Varela baktı içeriye Varela, yerden oynadı Varela, şut pozisyonu, sert bir vuruş, top direkten döndü. Direğe takıldı Kayserispor. Deniz'in kontrolü, Deniz'in sert şutu, top direkten döndü az önceki pozisyon. Güray ceza sahasına gönderdi topu Güray. Karar penaltı. Beyaz noktaya gidiyor. Karşılaşmanın hakemi Özgür Yankaya. Penaltı kazanıyor Kayserispor. Deniz topun başında, işaret verildi. Deniz Türüç. Deniz kaleci Beto. İkinci pozisyon ve gol! Varela! Beto penaltıyı çıkardı. Dönen topu tamamlayan Varela. Kayserispor 1, Göztepe 0. Sabri serbest vuruşu kullandı. Kafa, top üst ağlarda. Orta alanda top Deniz'de, uzak mesafe. Deniz vurdu. Son anda müdahale Beto. İki güzel hareket. Sabri Sarıoğlu yaptı ortasını, kaleci çıkmadı. Kafa, top dışarıda. Önemli bir şans. Bomboş kaldı Kadu. Brezilyalı kaleyi bulamıyor. Mathieu Peybernes. Kafayla ceza sahasına indirilen top. Penaltı beklentileri, oyun devam ediyor. İşaret verildi. Deniz Türüç direkt kaleye, top dışarıya çıktı. Out. Kadu topu kazandırdı takım arkadaşına Leo'ya ama Leo'dan top kaybı. Umut Bulut. Umut'un şutu, top dışarıya çıkıyor. Leo arkadaşlarından özür diliyor. Halil ortası uzak noktaya, bir kafa, kaleci Muammer. Üzerine gelen topta hata yapmıyor Muammer. Fernando Boldrin. Şamil. Şamil. Boldrin'i kaçırdı. Boldrin ceza sahasına girdi. Fernando Boldrin, penaltı beklentileri. Karşılaşmanın hakemi Özgür Yankaya elle oynama diyor, penaltı diyor. Kayserispor maçta ikinci kez penaltı kazanıyor. Deniz penaltıyı kaçırmış. Varela golü atmıştı. Şimdi Güray geliyor. Güray, kaleci Beto yine çıkardı. Beto yine çıkardı. Şimdi Deniz. Deniz çevirdi. Beto uzak nokta. Atak devam edecek. Umut kale sahasına, Kadu'nun müdahalesi var. İkinci kez penaltıda gole izin vermiyor Beto. Portekizli maçta ikinci kez penaltıda gole kapattı kalesini.
Bir kontratak şansı. Biya verdi pasını Ryan Mendes'e. Ryan Mendes önünde bomboş bir alan. Ryan Mendes gidiyor. Ryan Mendes ceza sahasına girmeden önce müdahale var onun topuna ve kaleci Beto. Çok önemli bir şanstı. Bu şansı kullanamadı Ryan Mendes. Kadu. Deniz ve Taç. Ve son düdük. Kayserispor Göztepe'yi 1-0 mağlup ediyor.